Arkadaşlar, ben annemle yoğurt yapmak istiyorum. Malzemelerimiz süt, kavanoz ve mayalık. Başlıyoruz. Sütü batıracağım. 8'e kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sıcak değil. Mayalığı bunun içine atıyorum. Sütü de atıyorum. Güzelce karıştıracağım ikisini.
İyice karıştır.
Bizde yoğurt var. O yüzden bu kavanozun içine az az atacağım. Bu arada ellerimi temiz yıkadım. İyice karıştırınca kavanozun içinde atıyorum. Şimdi sütümüzü de üstüne koyuyoruz. Doldu iyice.
Yok, at biraz.
Tamam.
Buraya kadar koyabiliriz.
Bitti. Koydum. Bu elimi koyayım da. Şimdi iyice birazcık karıştırıyoruz. Sonra da baloncukları alıyoruz. Süzgecimiz yok için bunun kapağını kullanıyorum.
Kullan.
Kapağını kapatmıyoruz.
Evet.
Çünkü de yoğurdumuz sulanabilir. Kış olduğu için yoğurdumuzu 6 saat bekliyoruz. Sıcak bir yere. Sonra sıcak bir yere koyuyoruz. Sonra da buzdolaba koyuyoruz. Yoğurdumuz hazır oluyor. İyi biliriz. İyice yeriz. Yoğurdumuzu burada bıraktık. Merhabalar. Akşamki yaptığım yoğurt hazır olmuş. Tadına bakmak istiyorum. Çok lezzetli.
Arkadaşlar bugün sizinle mayalama yapacağız.
Tamam.
Bitti.
Karıştır. Yavaş. Kavanoza koy.
Tamam. Al şu kaşığı.
Yavaş yavaş yavaş, sakin ol. Hepsini. Evet. Ne yaptık biz Musab şimdi?
Mayalama.
Sütü kaynatıp yoğurdu içine koyup mayaladık. Yarın ayran yapıp içeceğiz.
Hı hı. Görüşmek üzere.
Evet, biz bugün yoğurt yapacağız. Bir iki dakika sütümüzü kaynattık. Sonra yoğurdumuzu dolaptan çıkarttık. Sonra içine koyduk. Şimdi yoğurdumuzu sütümüzün içine döküyoruz.
Evet.
Şimdi karıştırıyoruz.